Herkese merhaba arkadaşlar. 9. video ile karşınızdayım. Bu videoda find metodunu öğreneceğiz. Find metodu bir JavaScript metoduydu ve bir listenin içerisindeki herhangi bir elemanı bulup getirmemize yarıyordu, değil mi? Bizim burada zaten oluşturduğumuz bir listemiz vardı. Bu liste backend ile aynı formata getirmiştik ama bir eksikle. Şimdi onu da tamamlayıp o tamamladığımız eksik üzerinden find metodunu çalışıyor olacağız. Backend ile çalışmaya başladığımızda ne olacak arkadaşlar? Listelerin içerisinde ID'ler olacak. Biz buna ID verelim. Sanki backend'de çalışıyormuşçasına yapacağız bunu. ID diyorum. 1. Hepsine ID verdim. Ve bu ikinci, bu da üçüncü oldu. Şimdi ben istiyorum ki bir tane use effect tanımlayayım ve bu use effect bana ID'yi girdikten sonraki elemanı bulsun ve konsola bassın istiyorum. O zaman ne yapacağım? Geldim, use effect'imi açtım. Use effect iki kısımdan oluşuyordu, değil mi? İşlemleri yapacağım yeri açtım. Virgül koydum. Dependency array'imi açtım. Dependency array boş olabilir. Zaten her sayfa render edildiğinde olmasını istiyoruz bu olayın. O yüzden sorun yok şimdi. Ne yapacağız arkadaşlar? Selected ya da finded data diye bir şey bulalım. Finded data. Başına const diyorum. Böyle bir şey tanımladım. Bu eşittir. Neye eşittir arkadaşlar? Bizim datalarımızın olduğu array neydi? Data değil mi? Ne yapacağım? Data.find diyeceğim. Şu şekilde buraya u yazalım. Ne diyelim? U yine dönen eleman arkadaşlar. U dönen eleman. Burada ne yapacağım? U nokta id, yani dönen elemanın id'si eşitse mesela 1'e dedim. Yani dönen elemanın şunu bul dedim yani. Datanın içerisinden bul ID'si 1'e eşit olanı. Bu şekilde diyelim. Konuşma dili şeklinde açıklamaya çalışıyorum. Daha akılda kalıcı olduğunu düşündüğüm için. Şimdi bunu console.log find data diye ekrana basalım. Bakalım ne buldu. Şimdi neyi bulmasını istiyorum? Ben Mert'i bulmasını istiyorum, değil mi? Bir numarada Mert vardı. O zaman geldim, konsolumu açıyorum. Bir yenileme yapalım. Bir de şunu yazalım. Find data'nın yanına. Bulunan data yazalım arkadaşlar. Daha net algılayalım. Biliyorsunuz ki bu console.log'un yanına yazdığımız bu string bizim hangi konsolu çalıştırdığımızı gösterirdi. Bulunan data, bakın burada ID'si 1 olan datayı bana getirip bulmuş oldu. Şimdi ben bunu ne yapayım? 2 yapayım. 2 deyince Cenk'i bulması lazım mesela, değil mi? Şimdi de 2'yi buldu. Arkadaşlar, biz bunu değiştirebilir miyiz peki? Yani buradaki iki sayısını ben değiştirsem, bunu dinamik bir şekilde kullanıcının girmesini istesem. Yani şöyle yapsam, ben buradan bir input versem, hemen kullanalım. Şimdi buradan bir tane input giriyorum.
Önce bir tane de state tanımlayayım. Burada ne diyeceğim? Const finded set finded diyelim. Değil mi? Buradan use state diyorum. Ve bu ne olsun arkadaşlar? Boş olsun. Boş bir string olsun. Geldim input'umun içerisine. Input'a value veriyorum. Value'su neydi? Az önce tanımladığımız finded'tı, değil mi? Finded olacak. On change olduğunda ne olacak? Buradan bir event alırdı ve set finded içerisine event nokta target nokta value'yu alırdı. Şimdi ben bunu ne yapmış oldum? İçerisine input'un içerisine, tabi bu input çok görünür olmadı arkadaşlar. Bunu biraz görünür hale getirelim. Sildik. Şimdi bir class name verelim. Border 1 versem 2 verelim hadi. Şimdi bir border vermiş olduk. Ve buradan ne yapalım? MB 10 verelim. Biraz aşağıya uzaklaştırsın diyecektim. Evet. Şimdi buradan girdi. Bunun yanına arkadaşlar bir tane de label verelim. H2 olsun bu da. H2 olsun. Sayı giriniz diyorum. Hemen üstünde sayı giriniz. Ne yapacak bana? Girilen sayıyı bulacak. Arkadaşlar, bunu buranın içerisinde de yapabiliriz. Ona da geleceğiz. Şimdi ben sadece burada find metodunu hızlıca öğretmek istediğim için, daha çok hap bilgi vermek istediğim için bu şekilde yapıyorum. Şimdi ne oldu? Input'umun içerisine e target.value'yu aldım. Yani finded'ın içerisine herhangi bir sayı alacak, değil mi? Şimdi console.log yapalım buradan. Alıyor mu almıyor mu inceleyelim. Finded dedim. State yazıyorum yanına. State olduğu belli olsun diye. Aşağıda konsolum vardı. Bunu da kaldırıyorum şimdilik. Kafa karışıklığı yaratmamak adına. Şimdi ne yapacağım? Buradan state'ime mesela 1 girdim. 1 oldu. 2 girdim. 2 oldu. Evet. Şimdi o zaman ben şöyle yapabilir miyim? Hangi bu use effect'in hangi state'in değişimine bağlı çalışmasını istiyorum? Find it değil mi? O zaman ben find it'ı getirdim, buraya koydum. Find it değişimine bağlı çalışacak bu artık. Burada da 2 yerine find it gelsin istiyorum. Sonrasında console.log find it data.
Find data diyorum. Burada da bulunan data diyorum. Şimdi ben buraya 1 yazayım. 1 yazdım. Şu an undefined dedi. Çünkü neden arkadaşlar? Burada aynı zamanda tip kontrolü de yaptık sanırım bununla alakalı. Evet. Şimdi ben 1 dedim, 1'i getirdi. Buradan siliyorum. Şu an undefined oldu. Çünkü herhangi bir şey girmedim. 2 dedim, 2'yi buldu. 3 dedim, 3'ü buldu. Eğer ben burada arkadaşlar şundan da bahsedelim. 2 tane eşittir koyduğumda value'nun eşit oluşu veya olmayışını kontrol eder. 3 tane eşittir koyduğumda buna tip kontrolü de uygular. Tipi de eşit mi diye. Ben buradan aldığım tiple burada sorguladığım tip birbirine eş olmadığı için bu şekilde undefined verdi. Hemen tip kontrolünü kaldırıp meseleyi halletmiş olduk. Find metodu buydu arkadaşlar. Bunu dinamik route işlemlerinde ya da kullanıcıya burada yaptığımız gibi bir öğeyi seçtirip ondan sonrasında seçilen öğeyi kullanıcıya göstereceğimiz durumlarda kullanacağımız bir metottur arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Teşekkür ederim.